İlk başta klimayı birinci, üçüncü kata kurdum. Üçüncü katta boruyu dışarı yollarken yüksek gerilim hattına kapıldım. Üçüncü katın damından aşağı düştüm. Ondan sonra iç kanama falan geçirdim. Oradaki sağlıkçı bir arkadaşımız vardı. O yetişti, kalbim falan durmuştu orada. Allah razı olsun, geldi yardımcı oldu bize. Orada kalbimi çalıştırdı. Ambulans da o arada zaten hızlı gelmişti. Bilincim kapalıydı zaten. 7 gün falan bilincim kapalıydı. Hastane sürecim oldu. Bir 11 gün falan yoğun bakımda kaldım. Çok şükür yaşıyoruz.
Herkes seni öldü mü zannediyor?
Öldü zannediyor abi.
Ne diyorlar?
<laughs> Görenler hayret ediyor abi. Yani oradan çıkma mucize dediler. Doktor bile dedi bunu bana. Sen oradan kurtulma mucize dedi. Ekstra 380 elektrik çarpıyor ve 3. katın damından aşağı düşüyorum. Yani dediler ki bunlar mucize senin için. Verilmiş bir sadakan varmış dediler.
Ne yapıyorsun?
Daha dikkatli davranıyoruz evet abi. Ders çıkarmayan deniler oldular bana. Dediler ki ders çıkarmadın bu işten hiç. Ders çıkaracak bir şey yok abi. Benim işim hem yükseklerde hem yüksek gerilimlerle uğraşıyorum. Yani daha dikkatli çalışmaya tolerans sağlıyoruz.
Önlem almak lazım yani. Evet, işin riskli ama.
Evet, önlem almak lazım ama işte orada beni halat tutsaydı ölürdüm. Orada nasıl ölürdüm? Halat beni aşağı bırakmayacak ve 380 elektrik çarpıyor, beni bırakmayacaktı orada. Aşağı düşmem kurtarıyor. Elektriğin çarpıp aşağı atması bir şekilde kurtarıyor. Orada her şey bir mucize oldu bana. Yeri geliyor telefonla çok uğraşıyoruz. Mesela müşteriler arıyor, ediyor. Açmak zorundasın. Açmamazlık yaparsan müşteri kaybedersin. Anlatıyorsun, müsait değilim diyorum, kapatıyorsun ama aklın orada kalıyor. İster istemez şey yapıyorsun. Ondan sonra bir elektrik akımından aşağı gidiyorsun. Ben öldü zannedenlere sesleniyorum. Ölmedim, yaşıyorum. Çıktım oradan tek parça çok şükür.